Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Uzun zaman oldu yine video çekmeyeli.
Evet.
Biz nereye geldik şimdi?
Kuaföre.
Kuaföre. Gerginiz biraz. Nasıl kestireceğini anlatsana arkadaşlarına.
Küt.
Küt. Kuaförü de gösterelim bu arada. Anlat.
Bak benim anlatacak bir şeyim yok.
Ama sen böyle yaparsan arkadaşların da üzülür.
Anlatacak bir şeyim yok ama.
Nasıl kestireceğini güzelce anlat. Küt nasıl bir şey?
Zaten bütün arkadaşlar biliyor.
Kim biliyor?
Bütün insanlar.
Kim o insanlar?
YouTube'daki. Çektiğimiz videoları izleyen arkadaşlar da biliyor zaten.
Babacığım, okuldan çıktıktan sonra sen niye gergin oluyorsun? Söyler misin? Oradan mı atlamak istiyorsun? Atla bakalım.
Uy, uy. <laughs>
<laughs> Tamam, şimdi kuaföre girelim. Saçımızı kestirelim. Saçımız kesilirken de video çekelim.
Gösteririz. Top havuzunda oynanıyorsa oynarken de gösteririz.
Top havuzunda ne yapacaksın?
Oynayacak.
Peki. Tamam. Hadi görüşürüz.
Tamam. Taramadan.
Hadi Duru'cum.
Duru'cum. Oyuncaklara daldık.
Biraz oynasın annesi. Şimdi oturursa sıkıntı yapar. Yani oynamak ister. Olmaz.
Babacığım ben şu an çekiyorum.
Duru prenses. Bak sana göre oyuncaklar buluyorum. Al. Bak sana göre oyuncak. Kız oyuncakları bunlar.
Saç kestirmeye geldik. Oyuncak şeylere daldık. Oyuncaklara.
Oy.
Hadi artık geçelim koltuğa. Nasıl kestirmek istediğini söyle amcana. Hadi kızım.
Duru Prenses.
Hadi kızım. Kestirmeyecek miyiz? O zaman oturalım koltuğumuza.
Keseceğiz.
Hadi.
Gel. Dur şunu alayım sen. Al oldu. Dur dur dur, ben oturtacağım. Duru Prenses.
Nasıl istiyordun? Anlatır mısın amcana? Durucum. Saçın nasıl olacaktı?
Bir buradan, bir de buradan, bir de buradan, bir de buradan. Değil mi? Duru saçların çok uzun maşallah. Ne güzel saçların var ya.
Durucum.
Ne?
Nasıl anlatır mısın nasıl kestireceğini?
Küt.
Küt. Amcaya söyle.
Sen söyle.
Sen söyle. <laughs>
Duru Hanım. Onları da biraz, biraz az oynayacağız, tamam mı? Şimdi saçlarını güzel yapalım.
Gerçekten burası çok güzel bir kuaför arkadaşlar.
Evet.
Oyuncakçı dükkanı gibi, oyun parkı gibi. Harika. Bizde tıraş ederler mi acaba?
Hayır, olmaz. Duru. Olmaz. Duru şu kollarını az. Az, çok az.
Çocuklara özel bir kuaför. Stadyumun karşısında ne caddesiydi burası?
Çekirge Caddesi.
Çekirge Caddesi'nin Altıparmak Caddesi'nin birleştiği yer.
Tamam. Duru sen kaç yaşındasın?
5.
5 mi? Bence sen 8 yaşında ol.
Hayır.
Olmaz mı?
Hayır.
Anne.
Bay bay yap anne.
Dağınık da biraz saçlar.
Anne buradan çıkınca top havuzunda oynayacağım.
Oynayabilirsin. Şimdi
Ay Barbie'nin yüzü Yüksel. Barbie'nin bıyıkları yüksel.
annesi şunu alacağız değil mi? Yani burası gidecek yani. Her halükarda gidecek değil mi? Şimdi ben burayı alayım. Boş boşuna taramayalım anlamında.
Saçlar gidiyor Duru.
<laughs> Gitti gitti.
Evet, ben de işte orası hariç orası alınsın diyorum. Başka
Şimdi
Yani bir karış.
kesilmesin.
ben burayı alayım.
Duru da bir karış demişti zaten. Değil mi kızım?
Tamam, dur. Karşıya bakar mısın bir tane? Hadi bir tane. Al.
Duru saçlar gidiyor.
Dur. Burayı biz alacağız.
Gitti.
Şurayı taramaya uğraşmayalım anlamında.
Gitti.
Öyle saçlar.
Orayı taramaya uğraşmayalım diyoruz, tamam mı?
<laughs> Duru'cum saçlar gitti.
Duru, sen kakülde mi kestirmiştin daha önceden?
Duru kendisi kesti.
Aa.
Kendisi mi kesmişti? O kuafördeki şey değil mi? Kuaförde bir
Duru, sen kuaförcülük mü oynadın?
kazaya kurban gitti saçlar da. Annesiyle birlikte. <laughs>
Kuaförcülük mü oynadın sen yoksa? Tamam, dur şimdi.
Çok eğlenceli değil mi Duru?
Evet.
Duru.
Bir hareket etmemen lazım ama. Boyu çok güzel oldu ama bence. İstediğimiz gibi. Boyu çok güzel oldu. Toplaması da kolay. Kesmesi de kolay. Yıkaması da.
Dur, karşıya bakıyoruz şimdi, tamam mı? Şimdi yüzeysel olarak kestik, şimdi ciddi ciddi keseceğiz, tamam mı? Hemen karşıya bakıyoruz, tamam, tamam.
Anne.
Evet, şimdi karar verebiliriz. Şimdi karar aşamasındayız.
Evet, düz öyle kestim.
Düz mü?
Şöyle hafif oval olsun.
Kollarını da düz. Evet. Evet.
Şöyle alayım değil mi?
Evet.
Şimdi Duru. Sağa sola dönme, tamam mı bir tane?
Çok kısa almışsın, o kadar yeter.
Bir sağa sola dönme.
Babacığım.
Aferin, çok akıllı, çok. Herkese anlatacağım ben seni. Hayır, herkese anlatacağım ben seni, tamam mı? Duru, biraz işimiz uzun sürecek. Hemen sıkılma, olur mu bir tane? Dur şimdi, dur şimdi. Çok teşekkür ederim. Hiç sıkılma, tamam mı bir tane?
Anne.
Efendim?
Ne yapıyorsun? Anne. Anne ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi.
Arkadaşlarına konuşsana videoda.
Konuşsana arkadaşlarına anlat. Ben çekiyorum.
Baba. İşte ya konuşacak bir şey yok.
Bak, sen evde video çekmeden o kadar çok konuşuyorsun ki video çekmeye geldim susuyorsun.
Tamam.
Arkadaşlarına anlatacaksın burayı.
Tamam, dur, buraya bakar mısın? Buraya bak.
Okulda da anlatacaksın, değil mi? Gitti saçlar. <laughs>
Daha kolay taranacak, daha hacimli gösterecek.
Niye?
Annen üzüldü.
Saçlarım gidiyor diye mi?
Evet.
Hayır, gitmiyor ki. Duruyor saçları.
Biraz saçlarım duruyor. Biraz kesiyoruz. Yine uzayacak.
Hem de çok kolay taranacak saçları.
Annem kestiriyor diye mi şey yapıyor?
Evet.
<laughs>
Duru, sen okula gidiyor musun?
Evet.
Arkadaşların var mı okulda?
Evet.
Kim var?
İsimlerini sayalım mı?
İsmini bilmiyorum.
Bir tane yaramaz var mı işlerinde?
Çok.
O kim? Eymen mi yoksa?
Onun da ismini bilmiyorum.
Şey vardı ya bugün okula gelmeyen hasta olan neydi?
Canlı bağ sanırım.
Hı?
Canlı bağ sanırım. Canlı bağ değil.
Canubar mı?
Hayır, canlı bağ.
Can Ruba. Evet, o hastaymış, gelememiş. Bir de şey vardı. Bugün oynadın ya şimdi çıkışta. Neydi ismi? Zeynep.
Beni seviyor.
Bir de o vardı.
Hı hı. O da en küçüklerinden biri.
Evet.
Belina'yı gördüm bugün.
Okulda mı gördün, çıkışta mı?
Okulda.
Tamam. Ya şimdi
Bizim sabahki öğretmenin sınıfına geçiyorlar.
yenisiniz ya şimdi okulda. Daha yeni 4 gün oldu. Tanışırsın, tanırsın herkes. Duru, beğendin mi gerçekten burayı?
Evet.
Ben de çok beğendim.
Ben de. Her gün buraya geleceğim.
<laughs> Her gün.
<laughs>
Arkadaşlar bitince görüşürüz. Hadi göster bakayım arkadaşların saçını. Arkadaşlar Duru'nun saçı bitti. Ben çok beğendim. Harika oldu. Sabri Bey'e teşekkür ederiz.
Evet.
Ellerine sağlık. Duru'cum beğendin mi?
Evet.
Gerçekten çok güzel oldu. İşimiz bitti ama buradan ayrılamıyoruz. Çünkü burada çok fazla oyuncak var. Topları da buldu Duru.
Basket, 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 usta. Arkadaşlar.
Bir şöyle durur musun? Beraber bakalım. Gel şuraya arkadaşlarına beraber. Gerçekten çok güzel oldu Duru saçları.
Uy.
Ne diyorsun bu konuda?
İyi. Güzel yani.
Güzel yani. Bu kadar mı?
Evet.
Bu kadar mı?
Örümcek ağ. Senin hayalin.
Spider-Man.
Spiderman. Anne, Spiderman. Canım arkadaşım Spiderman.
<laughs>
O salıncak bebekler için mi?
Ailesine de olabilirsin.
Evet, sen de oturabilirsin ama biraz yüksek.
Uy, uy.
Duru'cum, burayı arkadaşlarına tavsiye eder misin? Çok beğendin değil mi?
Ha?
Çok beğendin değil mi?
Evet. Hem top havuzu Beğendim hem de saçımı beğendim.
Evet.
Arabaya da bineceğim biraz sonra.
O arabaya sığmayabiliriz biz ama. Biraz daha küçükler için.
O zaman hem burada oynayayım hem de kaydıraktan kayayım. Ve hem de salıncaktan sallanayım gidelim.
Tamam.
Ay, dinozora bulaşmaya çalışıyorum. İki arkadaş birlikte kayalım.
Biz o zaman videoyu kapatalım, sen oynamaya devam et.
Alır.
Arkadaşlarına vedalaşmak ister misin?
Evde yeniden devam ederiz. Vedalaşmayalım.
Vedalaşalım.
Evde yeniden devam ederiz.
Evde mi devam ederiz?
Evet. Evde diyet alanına devam ederiz. Hem daha çok az oldu.
Peki arkadaşlar. Biz biraz eğlenelim. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Saçlarını beğenip beğenmediklerini.
Saçlarımı beğenip beğenmediklerini yorumlara yazın. Bay bay.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kanalımıza. Evet.
Bay bay.
Bekliyoruz.